Tamam. Hadi mutfağa inip su içelim Şila. Tamam. Susadım, su isterim. Susadım, su isterim. <laughs> Al Şila. Teşekkür ederim Pepe. Gut, <laughs> gut, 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 Oh, çok susamışız gerçekten. Evet, baksana koca bardağı bitirdim. Ben de. Aa benim canım yoğurt yemek istedi Şila. Aa yoğurt mu? Evet sen de ister misin? Tamam yerim Pepe. Ha? Ne? Ee? Aa ah. ne oldu Pepe? İyi ee, dolapta yoğurt yok. Olsun Pepe. Ama canım çok istemişti. Hadi bahçeye çıkalım. Tamam. Canım çok yoğurt yemek istedi ama dolapta hiç yoğurt kalmamış. Ay evet bebeğim. Dün akşam ayran yaptık hepsini ya. Yoğurt kalmadı çocuğum. Şimdi Hı? sarı ölçüyün bize verdiği bu harika sütten nefis bir yoğurt yapacağım. Hı? Sarı ölçü sütüyle <laughs> yoğurdun ne ilgisi var ne? Nasıl ne ilgisi var canım? Siz yoğurt nasıl yapılır bilmiyor musunuz yoksa? Aa hiç düşünmemiştim. Yoğurt nasıl yapılır nene? <laughs> Tabii ki sütten Hı? yapılır çocuklar. Sütten <laughs> Peki yoğurt ne zaman hazır olur nene? Hemen yemek istiyorum onu. <laughs> ee, yoğurt yapmak için biraz sabretip <laughs> beklemek gerekir bebeğim. <laughs> Ay ya çok mu bekleyeceğiz peki? İşte sütümü <laughs> sağdı. <laughs> Sağ ol güzel kızım sarı kızım. Mis gibi yine sütün. <laughs> Hı? Hadi gelin bakalım gelin. <laughs> Yaşasın yoğurt yapacağız. Sütten yoğurt yapacağız. Ay çok merak ediyorum sütten nasıl yoğurt yapacağız nene? <laughs> yapıyorsun Nene? Bununla ha. sütü süzüyorum. Niye ki? Soğarken sarım möcüğün tüyü düşmüş olabilir mesela içine Şilacığım. Sütü önce hmm. süzeriz böyle tülbentle, hem de tencereye koymuş ha. oluruz böylece. Ha. <laughs> Sonra da böyle bir kez köpürüp taşacak gibi, yükselene kadar ha. kaynatırız. Eee hani kaynamadı? Sabret bebe. Be. öyle hemen kaynatırız. Süt. Ama ben hemen kaynasın hemen yoğurt olsun istiyorum. Öyle her istediğimiz şey, istediğimiz zaman oluvermez pepeciğim. Olmasını istediğimiz şey gerçekleşeni kadar beklemeye sabretmek denir biliyorum. <gülüyor> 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 Bak ne güzel biliyormuşsun he? <laughs> Peki, zaman? Ne zaman? Yani on zaman mı? Otuz zaman mı? Ne kadar zaman bekleyeceğiz? Evet nene kaç zaman? <laughs> hmm. Gelin bakalım şöyle. <gülüyor> sekiz, <gülüyor> sekiz saatlik bir sabır oyunu oynayalım he? Oyun mu? Yaşasın ayı! <laughs> Nasıl bir oyun ne nene? Şimdi bizim yoğurdu elimize alıp yemeye başlamak için sekiz <laughs> saate ihtiyacımız <Ha>? var çocuklar. Otuz <laughs> saat değil, elli saat değil, sadece sekiz saat. Çok kısaymış. Sekiz <laughs> saat öyle çok kısa ha. bir zaman değil <laughs> aslında pepeciğim. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi ha? siz gidip oyunlar oynayacaksınız. Biraz vakit geçireceksiniz. Ben her saat bittiğinde size haber vereceğim. Siz de biten saatin içini boyayıp, kaç saat kaldığını görecek. Ve sonunda 8 saat ha? beklemiş olacaksınız. Yani ha? olmasını istediğimiz bir şey için, sabretmiş olacaksınız. Görüşürüz. Sonra da yordum. Sütümüzü yiyeceğiz öyle mi? Evet bebeciğim. Tamam ne zaman başlıyoruz? Aa, süt kaynıyor sanırım. Koşun koşun koşun. <laughs> i̇şte sütümüz 8 saatlik sabır oyunu için hazır. Peki ya şimdi bu süt nasıl orada dönüşecek nene? Sütü mayalayacağız çocuklar. <laughs> maya mı? Maya ne nene? şey maya sütü yoğurda dönüştüren bir şaşırtıdır çocuklar. He şaşırtı he. Hadi mayalayalım o zaman. Nasıl mayalayacağız? Önce sütümüzün dört saat soğumasını bekleyeceğiz canım. Aa. Böyle kaynar kaynar mayalarsak yoğurdumuz olmaz. Elimizi yakmayacak kadar ılık olması gerekiyor sütün. Ya bunun için de dört saat bekleyeceğiz öyle mi? Evet Şila işte sekiz saatlik sabır oyunu başlıyor. Hadi. Ben size haber verince de sahatten izişerin dersiniz. Ne yapalım anne? Ay, o imkanı nasıl alalım, alalım anne? <laughs> ah, Efendim Pepe. annemle Sekiz saatlik sabır oyunu oynuyoruz biliyor musun? <laughs> ne güzel. Oyunun sonunda kocaman bir kase yoğurt kazanacağız. Çok güzel Şüaçım. <laughs> yoğurt gerçekten çok ama çok ha. faydalı bir yiyecektir. Hele de böyle evde gerçek inek sütünden kendimizin yaptığı yoğurttan her gün bir kase mutlaka yemek gerekir. Biz hep yiyoruz şu O zaman güzel bir yoğurt şarkısını hak ettik. <laughs> Pepee yoğurdu çok seviyor Pepee yoğurdu çok seviyor Yoğurt Pepee'ye sağlık veriyor Yoğurt Pepee'ye sağlık veriyor Şimdi... veriyor çok güzel yoğurt. çok faydalıdır yoğurt. Yoğurt, yoğurt, yo yo Yoğurt, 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 yo yo yoğurt. yoğurt, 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 yoğurt. Çocuk. 1 2 3 4 5 6 8 saatimiz vardı. 2 tanesi gitti. 6 saatimiz kaldı. Hadi biraz bisiklete binelim Şila. Tamam hadi. İyi. <laughs> Yaşasın mayalama vakti mi geldi yani? Bir, iki, üç, dört. Evet dört saat gitti dört saat kaldı. Dört saat kalınca mayalayacaktık değil mi yordu Evet evlat hadi gelin gelin. Şimdi bu pembe kaptaki senin olsun Şilacığım. He? Pepe He? bu sarı kaptaki de senin olsun oğlum tamam mı? Tamam. Tamam. İçine o koyduğun şey ne nene? Bu bir önceki yoğurttan maya ha. olarak ayırdığım bir kaşık yoğurt. Sütün yoğurt olması için yine yoğurtla mı mayalıyoruz yani? Aynen öyle canım. Aa Yani sütün içine bir kaşık yoğurt atıyorsun. Dört saat bekliyorsun. Bütün süt yoğurda mı dönüşüyor? Evet. Öyle, Bu olağanüstü bir şey. Evet inanılmaz. Böyle bir kaşık koyuyoruz, hmm. sonra karıştırıp kapağını kapatıyoruz. Hmm. Sonra da fırını hiç ısıtmadan fırının içine veriyoruz. Fırında onun soğumasına engel olacak öyle mi? Evet ama kesinlikle fırını ısıtmıyoruz. Hmm. Onu sanki bir örtü gibi kullanıyoruz. Dört saat sonra harika bir yoğurdumuz olacak değil mi Nene? Evet canım öyle. Ay çok heyecanlandım

Yorulmuş sabır, sabır oyunumuzun bitti yine. Ben de ben de. <laughs> koş ya koş yoğurdumuza bakalım. Ya. Evet. Aç bakalım kapağını fırının Pepe. Tamam. <laughs> Ay. Muş bu muş bu. hep mutlu olurum biliyor musunuz? Ama ben zaten hep mutluyum ama sizi görünce daha da çok mutlu oluyorum. Ay. Hı? Ne güldünüz? Bana mı güldünüz arkadaşlar? Hayır sana gülmedim. <laughs> Anladım. Liko orada değil mi? Yine sessiz sessiz gelip beni korkutacak akıllı. Ben de şimdi ona bir oyun oynayayım da görsün. <laughs> C e... Aa Liko, hoş geldin. <laughs> Çok değişik. Arkadaşlar, siz de hiç böyle bir şey görmediniz değil mi? Hayır Leli, hiç görmedim. O ne Leli, ben de bakabilir miyim? Hayır Liko, sana gösteremem. Ama de Bu dünyadaki en ilginç şey. Bunu görmek için önce ağaçtan erik toplamak gerekiyor. Hemen toplayacağım. Bekle beni burada. Şu hızlı toplayıp dünyanın en ilginç şeyini göreceğim. Çok heyecanlıyım. Acaba ne? Çok merak ediyorum. Cek. -e. Ay. Ha -ha. Hep sen mi beni korkutacaksın? Ben böyle korkuturum işte insana. Akıllı. Bakayım avucunun içine. Yok bir şey. Ha -ha. Şaka yaptım sana. Haha. -ha. Ha -ha. Vallahi inandım ha. Ama elikleri yine de toplayabilirim istersen? Elikleri dünyanın en el ilginç şeyini görmek için değil, dünyada en sevdiği kişi için, yani Lele'yi toplarım. Ay, Likocuğum benim. Sen de benim da en sevdiğimsin. Canım benim. Ben değil miyim? Ay. Anneciğim. Kulabuz kokuttun sen de. Seni de çok seviyoruz Kulabuz. Hem de dünyalar kadar çok. Birini sevmek öyle güzel duygu ki. Biz sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Evet çok seviyoruz. Peki ya siz bizi seviyor musunuz? <gülüyor> <gülüyor> evet. harika. O zaman hep beraber bir salla salla çarkıla dans yapalım. Hadi. Salla. Salla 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 çalkala, salla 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 çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla salla çalkala. <gülüyor> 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 ne oynayacağız bugün Kulabuz? Yine hangi güzel oyun hazırladın bize? söylüyorum. Hı? söylemiyorum. Söylemiyorum. Ne diyor ama. Tamam tamam söylüyorum. Söylemiyorum. <laughs> ben anladım klavuzun neden söylemediğini. Klavuz gıdıklanmak istiyor. <laughs> söylüyorum. Söylemiyor musun? Ha, durun yapmayın. Söylüyorum tamam. Bugünkü <laughs> oyunumuzun adı Nasıl oynanıyor bu oyun? Oyunda bir tane kart ağacımız var. Ağacı mı olurmuş klabuz? Oyun köyünde her şey olur Leli. Bu kartların her birinde başka bir hayvan resmi var. Önce biriniz bu kartlardan bir tane seçecek, ve kartta resim olan hayvanı göstermeden ve konuşmadan, hayvanı taklit ederek anlatmaya çalışacak. Hayvanın sesini çıkartabilir miyiz peki? Eğer konuşmadan anlatırken bulamazsa, son şans olarak sesini de çıkarabilirsiniz. Aa, harika! Oy, ne eğlenceli bir oyunmuş. <gülüyor> <gülüyor> Hazırsanız oyuna başlayalım. <laughs> Siz de hazır mısınız arkadaşlar? Hazırız. O zaman da değil. Öf tamam ya. Oradan burayı göremezsin ki hmm. Hocam. Çok güzel anlatacağım. Hemen bileceksin. Merak etme. Şimdi hangi kartı seçsem acaba? Biraz yardım etsene kılavuz. Seçemiyorum. Birini seç Ben de hangi kartta hangi hayvan olduğunu bilmiyorum ki. Nasıl yardım edeyim? Tamam tamam seçiyorum. Bunu seçtim. Bu neymiş? Aa en sevdiğim hayvanlardan biri. Yaşasın ben bunu kolay anlatırım. Çekirgesi, çünkü çekirgeler zıplar. Zıplaya zıplaya giderler senin gibi. Aa, o zaman böyle zıplayan kanguru vardır. Kanguru mu? Aa Havuç mu? Aa biliyorum biliyorum. Bütün hayvanlar arasında havucu en çok hangisini sevdiğini biliyorum. Söylesene o zaman Liko. Tabii ki havucu en çok tavşan sever. Ha bildin Liko. Havucunun tadı da güzelmiş. Ha <laughs> Anlatması nasıl bende? Hangisini seçsem acaba? Hiçbirinin arkasını görmüyorsun Kiliko. Seç birini işte. Hem sen zaten bütün hayvanları biliyorsun. Hepsini anlatabilirsin. Aslında bilmediğim birkaç tane hayvan var ama onları da öğrenince onları da anlatacağım. Şimdi benim kartım hmm, bu olsun. Aa, en sevdiğim yiyeceğim. Ne yaptığını bile anlamıyorum. Oy bu şey değil miydi? Şey biliyorum. Bileceğim. Sesini duyarsam kesin bilirim Liko. Ho, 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 ho. Çok kolaymış buldum. Köpek bu. Bayılırım köpeklere. Doğru. Ama sen hemen biliyorsun Neli? Ne yapayım? Mahsustan bilmeyeyim mi? Yok yok bil tabii. Hadi Leli ya. Geliyorum Liko. Bunu seçtim. Uçarak geldiğine göre ben de bu sefer hemen çok çabuk bilip. Bu bu kuş. Buldum işte kuş. Hangi <laughs> kuş Liko? Bu sıradan bir kuş değil. Aa nasıl yani? Yine mi bilemedin? Yaklaştın. Ama adı kuş değil. Sesini çıkar istersen Leli. Kalk kalk. Kalk mı? Aha! Tamam uçak kalk diyen kuş kargadır. Bu bir karga. Karga oldum ben. <laughs> ah, iyi misin? İyiyim. Önündeki ağacı görmeyen bir karga oldum ben. <laughs> ben de kartımı almaya uçarak giderim o zaman. Ama <laughs> ben helikopter gibi uçarım. Sen de dikesi çok güzel bir hayvan var kartçık. Bakayım. Çok güzelmiş. <laughs> İlginç yürüyüşlü bir hayvan daha. Ben galiba ne olduğunu anladım ama Liko çok komik görünüyor. O yüzden hemen söylemeyeceğim. Aa bu ne ki? Allah Allah. Harika. Dur dur tamam buldum. O maymun maymun. Oo, hiç bilemeyeceksin sandım Leli. Kart seçmeye gidiyorum. <laughs> hmm. Aa, bu ne <laughs> biçim şey zıplayan bir hayvan böyle? Hiç görmedim galiba. <laughs> ha, tamam canım buldum. Şimdi siz de buldunuz mu arkadaşlar? Bulamadık Liko. Hadi böyle. Son üç saniye. Bırak. Ay hadi bulun. içinde çaylar arka, Ayrı bir yatağı Her gören ona baka. Merhaba Pisi. Ne harika bir türküydü o söylediğin. <laughs> Teşekkür ederim Cüccü. Biliyor musun ben Van'da doğmuşum. Annem babam bizim biz Van'lıyız. Bu türkü de Van'da söylenen bir türkü. Harikaymış canım. Sen harika bir Van kedisisin bir tanem. <laughs> ha, teşekkür ederim çocuğum. <laughs> Bak bir gözüm mavi, bir gözüm yeşil ve bembeyazım. Biraz kuyruğumun içinde bir planda sarı var. Ben bir Van kedisiyim. <laughs> <laughs> Peki Pisi, bil bakalım kartı görmeye hazır mısın? Evet, hadi Cici, hadi. Bil bakalım bu nedir Pisi? Aa, bilmiyorum Cici. Çok değişik bir şey. Nedir bu? Bu bir kepçe Pisi. Kepçe mi? Kepçe çorba koyduğumuz büyük kaşık demek değil mi? Ay anlamadım. Aslında benzer şeyler. Kepçe, çorbayı tencereden alıp tabağa koymaya yarayan çukur kaşığa verilen addır. Bu kepçe ise kazmaya ve doldurmaya yarayan bir iş makinesidir. Hem kazılması gereken yeri kazar, hem de mesela toprak, kum gibi şeyleri, burada gördüğün kepçesine doldurarak, başka bir yere taşımaya yarar. Anladım Cucu. Çorba kepçesi gibi kepçesi var. O kepçeyle hem yeri kazabiliyor, hem de kumu toprağa taşıyabiliyor. Aynen öyle. <laughs> bu bir kepçe. <laughs> evet Pisi bu bir kepçe. Hayatıma hoş geldin kepçe. reseptimi çizeceğim. Merakla bekliyorum pisicim. İşte kazmaya ve doldurmaya ya Bir iş makinesi. Kepçe. Benim kepçem. <laughs> Kepçen harika görünüyor pisi. Ne oldu pisi? Şey, bir koku alıyorum. Ne kokusu? Sanki favori.

yapan? Nedir seni böyle koşturan? Ne oldu canım? Merhaba çocuğum. Bana yardım etmeniz gerek. Aa, ne oldu? Evimizin <laughs> <laughs> önüne birileri böyle dağ gibi koymuş yapmış. <laughs> Bilmiyorum ki. Sabah uyandık. Kapı bile açılmıyor. Her yer kum dolu. Ben bir delik bulup sonra çıktım ama kapı açılmadığı için kardeşim pin içeride kaldı. Öyle Bak, sakin ol. Nasıl sakin olayım Pisi? İçeride kafalı kaldı diyorum kardeşim. Hem. Ha buldum. Anne. Ay ödüm ufak Ne buldun? Ailenin bir kepçe yardım. Öyle kurtarabileceğiz Ha bu harika bir fikir pisi. Kepçe mi? O nedir? Bak şimdi. İşte bu bir kepçe. Bununla hem toprağı kazıyor hem de kumları toprakları bir çırpıda başka yere taşıyabiliyor. Gerçekten mi? Evet patlatıcı. Evet bu bir kepçe. Bizim evin önündeki kumu taşıyabilir mi yani? Evet öyle değil mi çocuğum? Evet canım taşıyabilir. Aa, harika! Yaşasın sorunu kepçe. çözdük o zaman. Çıkar hayattan. Çözüm bulmak gerekir inatla. Sakın çözüm yok diye ağlama. Çözüm aslında çok yakınlarda. Doğru bakarsan düşünürsün. Düşünürsen bulursun. Bulursan da çizersin. Çünkü katı çizim sensin. Hadi Kaptan bize bilir, bir deli bir çıkalım. Ben evine götür. Ne oldu pisim? <laughs> Eyvah! Kara karga geliyor. Amanın! Yine mi ya? Nedir bu kargadan Kara, karga da çok temiz? Karga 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 Sakın, karga, sakın gelme bu yana Ne fenasın, fenasın karga. sen karga Çek git hadi <laughs> yoluna Rahat, rahat, rahat evvel pişman olursun, olursun sonunda. Aman be sizde. işte, <laughs> o <zaman sen> de. Anlamayı <laughs> başla. <laughs> <laughs> evet, başardık. İşte geldik. Kullara baksana Fesu. Hadi köfte. Abi sen misin? Evet kardeşim. Sabret seni oradan çıkaracağız. Kahraman kepçe hadi. İşte bu abi, canım kardeşim kurtuldu. Çıkamayacağım diye çok korktum. İyi de onca kumu nasıl kaldırdınız buradan? Tabii ki kepçeyle. <laughs> pisi hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Helikoptere mi? Kepçeye mi? Traktöre mi? <laughs> evet kepçeye. <laughs> Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir kepçe çizin. <laughs>